Dışarı karşı hep güçlü görünmek zorunda olan insanların içindeki acı hatıralar gün geçtikçe ağırlaşır. Bir süre sonra külçe gibi olurlar. Anlatmadıkça, paylaşmadıkça, geçmişleriyle ve yaralarıyla yüzleşmedikçe dibe vururlar.
Yalancılara, korkaklara inanmamam gerektiğini öğrendim. Hiç yaşamamış olmayı dilerdim bu seneyi. Unutana kadar acıyla, nefretle hatırlayacağım.
Yandım ayaman ayaman ayaman, öldüm ayaman ayaman ayaman.
Şurada bir kalp vardı ya. Seni kendine kader sanan. Ama artık o kalp yok.
Sadece mutlu olmak istiyorum.
Öyle bir sevdaya düşmüşüm vay vay.
Ama olamıyorum.
Çöldeki Mecnun'a dönmüşüm vay.
İçime bir kurşun saplanmış.
Gelmesin Azrail, zahmet etmesin.
Nefes aldıkça batıyor.
Söyleyin ben zaten ölmüşüm vay.
Mutluluk da mutsuzluk da kalıcı değil. Bir ağacın yeşilinde, bir menekşenin pembesinde, denizin mavisinde, bir çocuğun hevesinde göreceksin sen de mutluluğun her yerde olduğunu.
Ben bir tek sana güvendim bu hayatta. Ulan herkesten kıllandım. Bir tek sana güvendim ben. Sana dayandım. Sana yaslandım. Eli çok hafifmiş ama ha. Vallahi hiç hissetmedim.
Lanet olsun, lanet olsun.
İnsanlar ne zaman ölür biliyor musun? Unutulduğu zaman.
İnanmıyorsun değil mi?
En çok oradan vurdular be. İnanacak bir şey bırakmadılar. E haliyle yama tutmuyor sonra.
Eli battığı bir iş niye patlıyor benim ya? Ha? Çok zoruma gidiyor bak. Seviyoruz olmuyor, çalışıyoruz olmuyor. Lan hayat kuralım diyoruz olmuyor. Ben yanlışı nerede yapıyorum dayı?
Hiç benim olmamış gibi davranma. Benim için her şeyi göze almamış gibi de öfkene ve gururuna aldanma. Vuracaksın bir gün bensizliğin dibine. Diyeceksin ki haksızlık etmiş.
Sonra ben kayboldum. Sokaklarda yaşadım. Adımı unuttum.
Kim olduğumu unuttum falan. Sonra bir baktım, senin yüzün hep aklımda. Ya olacak iş değil. Her şey silindi, bir senin yüzün.
Ben ne günler gördüm, ben ne günler, derdimi söylesem.
Konuşmak en güçlü şifadır. Biz sustuklarımızın kölesi oluruz.
Nasıl sevebiliyorsunuz beni hala? Neyi sevebiliyorsunuz? Ne kaldı ki bende? Bomboş benim içim. Bomboş.
Ben de çok sessiz bir çocuktum biliyor musun? Kimseyle konuşmak istemezdim. Ama sonra gülmeye başladım. Beni sevenleri gördüm. Ben de onları sevmeye başladım. Ve sevince insan...
Sevince iyileşirmiş insan. Annem öyle demişti.
Bazen kızıyorum sana. Söküp atayım şunu kalbimden. Çekiyorum, asılıyorum, asılıyorum yok. İşlemişsin içime içime. Hangi bir yerimi kesip atayım? Kalbimi? Kalbimi.
İyi değilim. Sanki hayatım boyunca etrafımda olan biten hiçbir şeye bakmamışım. Hiçbir şey görmemişim. Kimseye gerçekten temas etmemişim gibi hissediyorum.
Hiçbir şey olmadı. Onu diyorum işte. Ne ana, ne baba. Bir insan hiç mi istediği olmaz be? Ne elimi attımsa kurudu.
Burada hasret metan gazı, koca otobüsünün arkası. Kimin yarasının haset dalı. Yanın bahçede.
Her şeye rağmen, hiç mantığa sığmasa da, güvensen bana, tutsan elimi.
Bak biz anı kaçırıyoruz. Şimdiyi kaçırıyoruz. Bir bana bak. Bak ellerime bak, gözlerime bak. Seni çok seven bu adama bak. E buradayım ben. Sen buradasın. Buradayız. Hayat çok kısa. Her anın kıymetini bilelim ya.
Bu kadın mahvetti lan beni.
Öyle bir sevdaya düşmüşüm
Çıkardı kalbimi sanki aldı avuçlarının arasına.
ki Mecnun'a dönmüşüm.
Sıkıp sıkıp bırakıyor. Nefes alamıyorum ben.
Azrail zahmet etmesin, söyleyin ben zaten ölmüşüm.
Kimse derdiyle baş başa kalmamalı bu hayatta. Herkesin başını yaslayacağı bir omuz olmalı.
O zaman neden izin verdin sana inanmama? Neden izin verdin güvenmeme? Neden izin verdin sana aşık olmama? Neden izin verdin?
Çünkü herkesle mücadele etmekten bıktım.
Sabahın 5.30, kendimi mesafelere odakladım. Uykular haram orada morarıyorken dudakların. Ve neydi kollarımda başka birine göz atmanı gerektiren? Ne acı hiç bitmiyor tuzak.
İnsan onu seveni değil de hep kendi sevdiğini ister değil mi? Ve her zaman seven kişinin gideceği yer bellidir değil mi?
Düzenim bozulur, hayatım alt üst olur diye endişe etme. Nereden biliyorsun hayatının altının üstünden daha iyi olmayacağını?
Kaybetmekten korktum, herkese kapıyı ben açtım. Kimse ne kalbimde ne sırtımda yük değil artık. Herkese geçmiş olsun iki gözüm.
Dağlar bize düz olur mu? Yar gelmezse ne olur? Bir yar gider bin yar gelir, düşmanlar görür kör olur. Hadi sen git işine de herkes kendi işine. Dağlarımda zulüm var lo düşemem yar peşine.
Bana soruyorsunuz seven gider mi diye. Gider. Çünkü seni çok seviyor olmam seni hayatımdan çıkarmayacağım anlamına gelmiyor. Sen bana kendimi değersiz hissettirdin. Yordun, kırdın, yıprattın. Ne yapsaydım? Ne yapsaydım?
Bir kere kırılınca insan, sonradan ne kadar tuttursan olmuyor. Bir daha dik duramıyor.
Şu yaşımda söyleyeyim. Denenmişi denemeyeceksin. Bitti mi o an bitmeli. Çok hataya düşersiniz. Bak, denenmişi denemeyeceksiniz. Bir şey yaşadınız ya, o an bitireceksiniz. Devam ettiğiniz noktada daha fazla üzülüyorsunuz. Bak, burada tecrübeyle sabittir.
Benden buraya kadar değil, seninle buraya kadar. Şimdi at zarı, 7 gelirse senin.
Sadece var olanı sevmez insan. Anılarını sever, geçmişini sever, ilklerini sever, sonlarını sever. Yanında olsa da sever, olmasa da sever.
Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar.
Dinle senin abi. Adana üç harfli diyorlar. Adana'nın ağası. Şıp sevdiğinin şehsi, Kastamonu'nun k'sı.
Evet, bir karanlıktan geçiyoruz. Bildiğim bir şey var ki her gecenin bir sabahı var. Biliyorum ki bunun da bir sabahı var. Vücut olarak buradayım ama duygu olarak asla burada değilim. Çünkü içim kan ağlıyor.
Bir laf vardır, bilir misin? En çok kıyamadıklarımız kıyar bize diye.
Kaldıramadığım yüklerin altında ezilmekten çok yoruldum. Buna gücüm yok artık.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme.